Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün soru cevap oynayacağız. Bilemeyen kafasına yastık yer.
Soruyu soruyorum. Adın, soyadın.
Yağız Ali Keleşoğlu.
Şimdi sende sıra. Sen bana sor.
Adın soyadın aynı yazdık arkadaşlar.
Evet, Yağız kolay sorular yazdı arkadaşlar. Nazan Keleşoğlu. Diğer sorumuz ne? Hemen soruyorum. Doğum tarihin.
24 Ocak.
Hayır, seninki.
He, benim. 5 Nisan.
Aferin. Benim 24 Ocak.
24 Ocak.
Evet. Yaşın kaç?
8.
Benim yaşım 8,5 gibi.
8,5 muyum, 8 miyim?
Benim yaşım 20, ay 24 diyorum. Aa, yastık yiyeceğim. Kafam karıştı. Yastık, hadi vur bakalım. 35 yaşındayım ben. Eyvah, yapıştırdı bir tane oğlum. Şimdi şehir, nerede oturuyorsun?
İzmir.
Aynı anda mı cevap versek acaba? Hani yanlış yapana sorular aynı sonuçta.
Tamam.
Aynı sorularda aynı cevap verelim bence. Tamam. 1, 2, 3. Şehir İzmir.
İzmir.
<laughs> Tamam. Şimdi ülke.
Ülke.
Bir ya dur.
Türkiye.
1, 2, 3. Türkiye.
Türkiye. Mahalle.
1, 2, 3. Vali Rahmi Bey.
Vallahi Bey Mahallesi.
<laughs> Tamam. Şimdi
Arkasında yoktu.
favori, dur. Ay, favori eşya. Şimdi burada farklı olabilir. Sen söyle, favori eşyan ne?
Bir tane silah oyuncağı vardı. Taramalı gibi ateş ediyordu.
Benim
Bir tane de sopam var o.
benim telefon. <laughs>
Aa, bir ben <laughs> gido.
PlayStation'la telefonun ne oldu?
Evet. Unuttum onları.
O zaman ne yapıyoruz?
Eşya dedik. Ya.
Yağız Ali favori eşyasını karıştırdığı için ona şimdi yastıkla vuruyorum arkadaşlar. <laughs> Vay, yapıştırdım.
<laughs>
Evet. Şimdi senin soruların burada. Şimdi favori hayvanın ne? Acaba aynı mı? Dur. Bir, iki, üç.
Kedi.
Kedi. Evet, doğru cevap. Favori rengin ne?
Kırmızı.
Benim sarı. Tüh, Galatasaray gibi oldu ama ben de sarıyı çok seviyorum.
Anne, koyu mavi değil miydi seninki?
Hayır, ben sarı rengini çok seviyorum. Hatta bak, pijamam bile sarı.
Arkadaşlar Fenerlisin.
Ama Fenerbahçe'de sarı var. Ya. Şimdi favori şehrin neresi?
Buca.
Hayır.
Aa, doğru. İzmir.
Şehir.
İzmir.
İzmir mi? Benim de İzmir. Çünkü seviyorum.
Aa, Buca mahalle mi oluyor?
Buca ilçemizin adı.
He.
Evet. Peki iki tane favori arkadaşın.
Umut Alisa.
Umut ve Alisa. Benim aslında bir sürü var ama ya. İki tane şimdi kimi söylesem ama hepsini en seviyorum.
En sevdiğin ama en iyi. Ya hayır, sıralayacaksın en sevdiğin.
Hepsini en çok seviyorum. O zaman Gamze ve Görkem diyorum.
Hı.
Tamam. Peki ha bak, iki favori arkadaş, iki en yakın arkadaş diyor. O zaman iki en yakın arkadaşa da sen cevap ver.
İki favori en yakın arkadaş. Aa, ben
Ama iki favori arkadaş, iki.
arkadaşı Alisa Umut demiştim. En yakın arkadaşı Alisa Umut diyecektim ben.
O zaman yastık geliyor. Hatta şöyle atıyorum direkt yastığı.
<laughs>
<laughs> Tamam. O zaman iki favori arkadaşım.
İki favori arkadaşım. Abi benim 3 ay 4 favori arkadaşım var.
O zaman ama bana da öyle dedin. İki tane söyleyeceksin.
Tamam.
En yakın arkadaşı Alisa ile Umut'u söyleyebilirsin. O zaman dur, önce en yakın arkadaşlarımızı söyleyelim. İki favori.
Ben 4 yazdım ya.
Gamze ve Görkem diyorum ben. İki tane favori arkadaşıma da Müjde ve Ayşe abla diyorum. Sen? İki en yakın arkadaşın kim? En yakın.
2 3 4 tane var ya.
Ama en yakın az önce söyledin ya iki tane.
Alisa Umut.
Tamam. Şimdi peki iki favori arkadaşın?
Favori.
Evet.
Yani çok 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 sevdiğim.
Hı hı.
Ali Kemal ve Nil.
Tamam. Şimdi favori kuzen ismin. Zaten iki tane kuzenin var anneciğim. En favorisi hangisi?
Alas.
Allah. Benim de en favorisi Sezer.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.